Arkadaşlar, veri analizi konusunun önceki senelerde sınavlarda çıkmış sorularına bakıyoruz. İlk sorumuz, yukarıdaki grafik bir öğrencinin haftalık okuduğu kitap sayfa sayısını göstermektedir. Bu öğrenci günde ortalama kaç sayfa kitap okumaktadır diyor. Yani burada aslında neyi soruyor? Aritmetik ortalamayı soruyor. Benim ne yapmam lazım? Bugünlerde okuduğu kitap sayılarını tek tek toplamam lazım. Yani neyi toplayacağım? yetmiş, otuz, kırk, altmış, elli, yetmiş ve yüz. Bunları toplarsam sonucun dört yüz yirmi çıktığını bulurum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi gün. Ne yapacağım? dört yüz yirmi yedi böleceğim. Cevabımız altmış olarak karşımıza gelecek. Cevabımız bu durumda Ceyhan şıkkı olacak. Geldik bir sonraki sorumuza. Bu da O K S'de çıkmış. Bir fabrikada çalışan üç işçinin çalışma e, ve üretim miktarını vermiş. Şimdi bize diyor ki hangisi yanlıştır? Hasan'ın günlük ortalama üretimi diğerlerinden fazladır diyor. Şimdi Hasan pazartesi beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş gitmiş. Bunu toplarsanız ne bulacaksınız? yetmiş beş bulursunuz. Hakan'ı. Hasan'a bakarsak Hasan da on beş, on beş, beş gün gitmiş. Bu da yetmiş beştir. Osman da yirmi beş, yirmi, on beş, on beş diye gitmiş. Bunu da toplarsak yetmiştir. Hasan'ın günlük ortalama üretimi diğerlerinden fazladır diyor. Hayır, nedir? Eşittir. O yüzden yanlış bir cevap şıkkı olmuş olur bu. Hemen geldik üçüncü sorumuza. Yine O K S'de çıkmış bir soru. iki bin iki bin on yılları arasındaki nüfus artış miktarı bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmiş yılları arasındaki artış miktarı ile aynı olacağına göre iki bin on yılındaki nüfus kaç milyon olacaktır diyor. Şimdi iki, bin dokuz yüz altmış ile bin dokuz yüz yetmişte ne kadarlık bir artış var? beş milyonluk bir artış var. Demek ki iki bin on ile iki bin ile iki bin on arasında da beş milyonluk bir artış olacak. Yani buraya geleceğim. Bu durumda ne olacakmış? elli milyon. Yani cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Yine O K S'de çıkan bir soru. Burada, e, puanlar ve öğrenci sayıları verilmiş. Şimdi on alan, yirmi alan, otuz alan böyle devam ediyor. Şimdi buradaki öğrenci sayılarını toplarsak yüz öğrenci olduğunu görürüz. Şimdi bize diyor ki sınava katılanların yüzde elli dördü ellinin üzerindedir. elli burası, ellinin üzerinde on altı, yirmi iki daha otuz sekiz, on daha kırk sekiz, dört daha elli iki, iki daha elli dört. O zaman bu doğru. Yüzde yüzde otuz ikisi ellinin altında. elli burada, altında olanlar bu tarafta. on iki, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz iki. Evet, bu da doğru bir şık oluyor. C şıkkına bakıyoruz. on ve yüz puan alanlar sınava katılanların yüzde onudur diyor. Şimdi on alan dört kişi, yüz alan iki kişi, yani altı. Yani yüzde yüz kişi var çünkü. yüz kişi de altı kişi aldığında bunu yüzde on diyemeyiz. yüzde altı demesi lazımdı. Yanlış şıkkımız bu durumda Ceyhan şıkkı olacaktır. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Şekildeki daire grafiği bir ailenin aylık harcamalarını göstermektedir. Yakıt harcamaları kira harcamalarına, yani burası buraya. Giyim harcamaları da eğitim harcamalarına eşitmiş. Yani şu da şuraya eşitmiş. Şöyle nokta yapayım, bunları da böyle göstereyim. Grafikte giyim, eğitim ve kira yüz seksen dereceymiş. Yani şurası yüz seksen dereceymiş. Daire dilimine karşılık gelmektedir. Gıda yüz yirmi milyon T L ayrıldığına göre diyor, eğitim için kaç lira ayrılmıştır diyor. Şimdi burayla bura birbirine eşit. Zaten burada ters açı var, görüyorsunuz. Bu derece ile bu derece eşittir. O zaman buradaki değerimle buradaki değerim de eşit olacak. Bu da zaten nedir? Buraya düşen burada yüz yirmi milyonsa burası da yüz yirmi milyon olacak. Eğitim ve giyim eşitmiş. O zaman yüz yirmi milyonu iki eş parçaya ayırırım. yüz yirmi milyonun yarısı ne olacaktır? altmış milyon olacaktır cevabımız. Hemen altıncı sorumuza bakıyoruz. İki tane grafik var. Diyor ki yüz kişilik bir sınıfta yapılan birinci ve ikinci sınavların sonuçlarını gösteren grafikler verilmiştir. Bizden yanlış maddeyi bulmamızı istiyor. Şimdi birinci sınavda başarısız olanlar daha fazladır diyor. Şimdi başarısızlık olma şansı da elli ve üzeri geçiyor. ellinin altında kalanlar kalıyor. Bu durumda şimdi birinci sınavda başarısız olanlar neresi? Şu kısım on, on sekiz, toparladığımız zaman otuz. otuz kişi başarısız birinci sınavda. İkinci sınavda başarısız olanlar ise burası beş, on beş yaptı. beş de burası yirmi yaptı. Birinci sınavda başarısız olanlar daha fazladır de. Evet, o zaman bu doğru olmuş oluyor. İkinci sınavda yetmiş ve üzeri puan alanlar azalmıştır. Şimdi birinci sınavda yetmiş ve üzeri alan sayısı yirmi beş, kırk, elliymiş. Burada ise yetmiş ve üzeri alan sayısına bakacak olursak bakalım şimdi. yirmi, otuz beş, beş daha kırk. elli iken kırka düşmüş. Evet, azalmıştır. Her iki sınavda da altmış ve üstünde puan alanların sayısı eşittir. Burada altmış ve üstü puan alanlara bakacak olursak zaten şurası elli idi. altmış beş olur. Evet. Diğer tarafta altmış ve üzeri not alanlara bakacak olursak kırktı. yirmi beş de buradan geldi. Bu da altmış beştir. O zaman bu da doğrudur. Her iki sınavda otuz ve altında puan alanların sayısı eşittir diyor. otuz ve altında puan alanların sayısı burada on beştir. otuz ve altında puan alanların sayısı burada yirmidir. O yüzden Denizli şıkkımız yanlış olacaktır. Hemen yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Bir okulun beşinci sınıflarındaki öğrencilerin matematik sınavının sonuçları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Sınav sonuçlarına göre alınan notlar bir başarısız, iki geçer, üç orta, dört iyi, beş pek iyi ile değerlendirilmektedir. Bu değerlendirmeye ait daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi önce toplam öğrenci sayısını bulmalıyım. yirmi beş, altmış, otuz, kırk beş ve yirmi. Ben bunların hepsini topladığımda yüz seksen öğrenci olduğunu görürüm. Şimdi yüz seksende yirmi beş öğrenci başarısız olmuş. O zaman üç yüz altmışta x derim. Yani yüz seksende yirmi beş öğrenci başarısızsa üç yüz altmışta x dediğim zaman elli derece düşecektir. Zaten burada yüz seksene yirmi beş düşerse üç yüz altmışa ne olacak? iki katı iki katı gitmesi lazım. O zaman başarısızlar yüzde, e, derece olarak elli derece. Geçer not alanlar altmış iki katı yüz yirmi derece. Ortalar otuz iki katı altmış derece. İyi olanlar kırk beş iki katı doksan derece ve pek iyi olanlar yirmi iki katı kırk derece olarak. Şimdi şıklardan biz bunu arayacağız. Neydi? Başarısız elli derece. Başarısızlara bakıyorum. Başarısız elli. Başarısız altmış elendi. Başarısız elli, başarısız elli. Tamam. Geçere bakıyorum. Geçer yüz yirmi olacak. Geçer yüz on, bu da gitti. Geçer yüz zaten gitmişti. Geçer yüz yirmi, geçer yüz yirmi. Ortaya bakıyorum. Ortayı altmış dedik. Orta altmış, orta altmış. İyiye bakıyorum. İyiye doksan dedik. O zaman Denizli şıkkımız da gitti. Cevabımız Ceyhan olur. sekizinci sorumuzda devam ediyoruz.
Burada yıllara göre kar miktarı verilmiş. Şimdi bize bunu daire grafiğiyle göstermemizi istiyor. Şimdi ben buradaki sayıları topladığım zaman karın, toplam karın iki yüz kırk milyon Y T L olduğunu görürüm. Şimdi ne yapacağım? Yıllara göre ne düşüyor diye bakacağım. Yani şimdi iki yüz kırkta yirmi ise üç yüz altmış derecede, üç yüz altmış derecede x'tir. X'i buradan çekerseniz otuz bulursunuz. yirmiye otuz düşmüş. Aynı şekilde kırkı yaparsanız kırka da altmış düştüğünü göreceksiniz. Kolay bir yöntem söyleyeyim size şimdi. Hepsi bir buçuk kat artmış. Yarısını üstüne ekleyerek gideceğiz. altmışın yarısı otuz, üstüne ekledim doksan. Yarısı yirmi beş, üstüne ekledim yetmiş beş. Yarısı on beş, üstüne ekledim kırk beş. Yarısı yirmi, üstüne ekledim altmış. Bunu bulduktan sonra bunlar tabii neler? Dereceleri, bu derecelerle gösterilecek. Şimdi doksan dokuz yılında otuz derece olmalı. Şimdi bakıyorum doksan dokuzda otuz derece, doksan dokuzda yirmi beş derece elendi. doksan dokuzda yirmi derece elendi. doksan dokuzda otuz derece. İki şıkkı eledik şu anda. iki bin yılında altmış derece olmalı. iki bin yılında bu elli beş derece elendi. iki bin yılında altmış derece. O yüzden doğru cevabımız Denizli olacaktır. Hemen geldik dokuzuncu sorumuza. Burada öğrencilerin aldıkları notların ortalamasının dört olduğunu söylemiş. Şimdi ne yapmamız lazım? Bir kişi bir almış. Buradan ne gelecek? Toplam bir. dört kişi iki almış. dört kere ikiden buradan ne gelecek? sekiz. Şimdi kaç kişi üç almış bilmiyoruz. X kişi üç almış diyelim. O zaman buradan ne gelecek? üç x. on altı kişi dört almış. on altı kere dörtten buradan ne gelecek? Karşımıza altmış dört. Ne yapmış? yirmi öğrenci de beş almış. beş kere yirmiden buradan da yüz gelecek. Şimdi ne yapıyorum? Bunlar notları tek tek topladığımda bulduğum değerler. Şimdi topluyorum hepsini. yüz altmış dört, yüz yetmiş iki, yüz yetmiş üç artı üç x. Peki öğrenci sayımız ne? yirmi, otuz altı, kırk, kırk bir, bir de x. kırk bir artı x. Sonuç neye eşitmiş? dörde eşitmiş. Buradan denklemimi kurdum. İçler dışlar yaparak devam edecek olursam yüz yetmiş üç artı üç x eşittir. kırk biri dört ile çarptım. yüz altmış dört artı dört x. üç x'i bu tarafa aldım. altmış dördü karşıya attım. X'in buradan dokuz olduğunu görürüm. Geldik onuncu sorumuza. Yandaki daire grafiği bir tarlanın boş bırakılan alanı ile buğday ve mısır ekili alanlarını göstermektedir. Mısır ekili alan boş bırakılan alanın iki katı. Şimdi burası yüz yirmi derece ise bu ikisine ne kalmış oldu? iki yüz kırk derece kalmış oldu. iki yüz kırkı bir kata iki kat olarak, yani üç kat eşittir iki yüz kırk ise kat buradan karşımıza seksen, seksen gelecektir. Yani burası seksen derece. Burası ise nedir? iki katı yüz altmış derece olacaktır. Şimdi bize diyor ki Buğday ekili alanın gösterdiği merkez açının ölçüsü yüz yirmi derecedir. Grafiğe göre boş alanın yüzde kaçına daha buğday ekilirse buğday ekili alan yüzde otuz artmış olur. Şimdi yüz yirmi dereceye yüzde otuz arttırmak istiyorum. O zaman yüz yirmi çarpı otuz bölü yüz ne kadar arttıracağımı bulmalıyım. Gitti. otuz altı derece arttırmalıyım. Peki otuz altı derece bu seksenin yüzde kaçına tekabül ediyor onu bulacağım. Ne yapabilirim? Ee, şöyle diyebilirim. seksende otuz altı ise yüzde x'tir derim. Buradan çekecek olursam sonucumu bulacağım. seksen çarpı x, yüz çarpı otuz altı. Sıfırları gönderelim. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş, dörde böldüm bir, dörde böldüm dokuz. X de buradan karşımıza kırk beş olarak gelecektir. Cevabımız Ceyhan. Evet, on birinci sorumuz. Bir elimizde iki bin altı yılında üretilen buğday, arpa, yulaf ve mısırın üretim miktarlarını gösteren grafik verilmiş. Yalnız isimler yazılmaya unutulmuş. Bu elimizde en çok arpa diyor. O zaman şu arpa, en az mısır üretilmiştir. O zaman şu da mısır. Sonra bize diyor ki buğday üretimi mısır üretiminden yüz bin ton fazla. Şimdi mısır elli bin tonda, buğday üretimi mısırdan yüz bin ton fazlaysa yüz elli bin ton olacak. Yani burası nedir? Buğday. Bunu da yerleştirdik. Bu durumda buraya ne kaldı? Yulaf kaldı. Peki bize diyor ki yulaf üretimi tüm üretimin kaçta kaçıdır? Şimdi tüm üretime bakalım. iki yüz, üç yüz elli, dört yüz elli, beş yüz. Bunun yulaf ne kadarı? yüz. yüz bölü beş yüz. Bu da sadeleştirirsek bir bölü beş, yani Adana şıkkımız olacaktır. Geldik on ikinci sorumuza. Verilen grafik bir bilgisayar kursuna hangi köyden kaç öğrencinin katıldığını göstermektedir. Kursa bu köylerden toplam on yedi öğrenci daha katıldığında yeni grafik aşağıdakilerden hangisindeki gibi olabilir diyor. Biraz böyle büyükçe bir soru. Biz şimdi önce kaç öğrenci var ona bakalım. yirmi, yirmi beş daha kırk beş, yirmi de burada altmış beş, on beş de burada ne yapar? seksen öğrenci var. Şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkında kaç öğrenci var? yirmi, yirmi beş daha kırk beş, yetmiş beş ve on beş de burada doksan. O zaman bu olmaz. on yedi öğrenci gelmişti. Bu gitti. Geldik B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında otuz. Bu otuz, yirmi beşi biraz geçkin. yirmi yedi alabilirim ben bunu. elli yedi yaptı. yirmi beş de burada var. elli yedi, yirmi beş de burada var. Bir de on beş burada var. kırk. Bu da doksan yedi yaptı. Benim de zaten aradığım seksene on yedi eklemekti. O zaman cevap şıkkı Bursa olacaktır. Diğer şıklara bakmıyorum. Evet, on üçüncü sorumuz bir S B S sorusu. Aşağıdaki bir fabrikada hazırlanan kayısı paketlerinin kütlelerine göre dağılımı verilmiştir. Kayısı paketlerinin kütlelerine göre dağılımı demiş, aşağıda gösteriyor. Şimdi bize hangisi doğrudur onu soruyor. Kütlesi en fazla olan paket kırk dört kilogramdır. Hayır değil, daha fazla kütleye sahip paketlerimiz var. Gitti. Toplam elli dokuz paket hazırlanmıştır. Topladığınız zaman elli dokuz olmadığını, elli altı olduğunu göreceksiniz. Gitti. Her grupta en az iki paket hazırlanmıştır. Hayır, elli beş ile elli dokuz arasında bir paket hazırlanmış. O yüzden bu da gitti. kırk kilogram ve üzerinde toplam yirmi beş paket hazırlanmıştır. kırk kilogram ve üstü şöyle baktığım zaman bu dokuz, bu yedi, bu sekiz, bu da bir. Burayı topladığım zaman yirmi beş buluyorum. Doğru cevabım bu durumda Denizli şıkkı olacaktır. iki bin on dokuz bursluluk sınavında çıkan soruya bakıyoruz. Kitap türlerinin sayılarına göre dağılımı verilmiş. otuz dokuz roman, on beş şiir, on sekiz anı kitabı var. Bir kitaplıkta bulunan kitapların türlerine göre sayıların veride yukarıdaki sütun grafiğindeki dağılım aşağıdaki daire grafiğinin hangilerinde doğru, hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi önce buradaki sayıları toplamam lazım. otuz dokuz, on sekiz ve on beş topladığım zaman yetmiş iki bulurum. Şimdi ne yapacağım? Anı ile şiirin açılarını bildiğim için hiç romanla uğraşmıyorum. Diyorum ki yetmiş ikide on beş tanesi şiirse üç yüz altmışta x'tir diyorum. X'i buradan ne bulurum? yetmiş beş derece bulurum. Yani şiir yetmiş beş dereceyle gösterilmeli. Şıklara bakıyorum. Hemen A şıkkı gitti doksan derece, B şıkkı gitti seksen derece, C şıkkı gitti altmış derece. Doğru cevabım Denizli, çünkü yetmiş beş derece olur. Evet, son sorumuza geldik. iki bin on dokuz L G S sorumuz. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayımlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki gibi bir tablo oluşturulacakmış. Şimdi bu yirmi dört saati gösteriyor bu. Şimdi baktığımız zaman ne yapmamız lazım? Şimdi şöyle düşünün. En küçük açı burada on beş derece.
üç yüz altmışta on beş, yirmi dörtte x dediğim zaman x'in buradan bir çıktığını göreceksiniz. Demek ki on beş derece bir saati gösteriyor. Yani otuz derece o zaman iki saati, kırk beş derece üç saati gösteriyor. Şimdi başlıyorum. bir diyor. bir otuz derece. O zaman el emeği göz nuruna iki saat ayırıyorum. onda bitti. on sıfır sıfırda. Başarının sırrı iki numaralı on beş derece düşmüş. onda başlar bu. O zaman on birde biter. üç Anadolu'da lezzet durakları kırk beş derece, on beşin üç katı olduğu için üç saat buna ayırıyorum. on birde başlayacak. üç ekledim. on dörtte bitecek. Bitti. Sonra piramitlerin gizemi on beş derece yani bir saat. on dörtte başladı. on beşte bitti. Çanakkale Destanı altmış derece yani dört saat sürecek. on beşte başladı. dört saat ekledim. on dokuzda bitti. Ata sporlarımız on beş derece. O zaman on dokuzda başladı. yirmide bitti. Zaten bize Ata Sporlarımız adlı programın yayın saatini soruyordu. Cevabı bulmuş olduk. on dokuzda yirmi, yani cevap Adana şıkkı olur. Evet, bu testimizi de bitirdik. Tekrar görüşürüz.